Merhabalar. Bugün BİLGİSpor Q and A serisinin yedinci bölümünde beraberiz. E, bugünkü konuğumuz ülkemizde ilklere imza atmış yetenekli tenisçi Çağla Büyükakçay. Hoş geldin Çağla.
Hoş bulduk. Merhaba Deniz.
Ee, öncelikle bize vakit ayırdığın için çok teşekkür ederiz. Umarım her şey yolundadır.
Ben teşekkür ederim davetiniz için. Her şey yolunda, antrenmanlar devam ediyor. İşte bu e, korona sürecinde çok kolay olmadı ama e, şimdi her şey biraz daha iyi. E, bir parça işte Uluslararası Tenis Federasyonlarından haber bekliyoruz ama çalışmaya devam ediyoruz. Devam ediyor sürecimiz.
Evet. Çok güzel. Umarım her şey yavaş yavaş yoluna girer. Ben ilk sorumuzla başlamak istiyorum. Ee, tenise nasıl başladın ve şu anki olduğun konuma ilk başladığın zamanlarda gelmek istiyor muydun? Bu kazandığın başarılar senin hedefin miydi ilk başladığın zamanlarda?
E, tenise sekiz yaşımda başladım ve tenise başlarken e, tabii ülkemizde tenisçi olmak çok popüler olmadığı için, profesyonel tenis çok popüler olmadığı için e, ben sadece tenis oynamak için başladım esasında. E, daha sonra tenisi çok sevmemle beraber ulusal alanda ilk önce e, başarılar başladı. Yani ilk önce e, turnuvalara oynamaya ulusal başladım. E, daha sonra milli takım başladı. Milli takım serüvenim. on dört yaşımdan beri milli takım oynuyorum. İşte ne kadar çok e, turnuva olursa o kadar çok e, iştahım kabarıyordu gerçekten tenise karşı. E, çok e, mücadeleci ve çok savaşçı bir yapım vardı. E, daha sonra baktım hani Türkiye'de de çok e, popüler değil tenisçi olmak. Hani böyle tenisçi olmak istediğimi fark ettim. E, ama geldiğim yerleri gelmeyi hedeflemedim küçük, küçükken kesinlikle. E, sadece profesyonel tenisçi olmak istedim. E, tabii ki hani hayallerim vardı uluslararası anlamda iyi başarılar kazanmak. Ama zaten e, Grand Slam oynamak falan o zaman pek yoktu. Sadece İpek Şenoğlu çiftlerde oynamıştı. E, o yüzden birinci öncelik Grand Slam oynamayı e, hedef koydum başladığım zaman. E, sonra da bambaşka e, kapılar açıldı önümde. Çok güzel şeyler yaşadım kariyerimde.
Çok teşekkür ederim. Ee, şimdi salgın nedeniyle bütün sporcuların antrenman şartları kısıtlandı. Ee, sen bu süreçte antrenmanlarını nasıl devam ettirdin? Performansını korumak, geliştirmek için neler yaptın? Bize biraz, birazcık bu antrenman sürecinden bahsedebilir misin?
E, gerçekten herkes gibi sahalardan uzak kaldık. E, kondisyon antrenmanını iyi tutmak, kondisyonumuzu iyi tutmak çok önemliydi bu süreç boyunca. Çünkü spor gerçekten çok nankör. E, topa vurmak zaten mümkün değildi. Spor kulüplerimiz kapandı. E, öyle olunca tenis oynamak gibi bir şey başaramadım. Ama e, antrenman, benim evimde bisiklet var. E, kondisyon antrenmanımı hem bisikletle hem antrenörümün verdiği e, birazcık kardiyo, birazcık işte e, hem sakatlık önleyici hem de e, vücudumun bazı e, yerlerini kuvvetlendirme üzerine hep evde çalıştım. E, bazen apartmanın altında ayak hareketleri çalıştığım oldu. E, ama gerçekten çok limitliydi. Bir de tenis oynarken çok çok farklı kaslar çalıştırıyoruz. Yani ne kadar olduğumuz yerde o hareketleri e, aynı şekilde yapmaya çalışsak da tenis oynarken bambaşka bir enerji ve e, kas kullanımı var. E, o yüzden onu yerine getirmek kolay değildi. Zaten tenise başladıktan sonra böyle her yerim ağrıdı filan. O zaman dedim yani ben iki aydır evdeyim ve çalışıyorum ama hiç hiç alakası yok yani tenis oynadığım e, zamanla. Ama bir şekilde kondisyonlu kalmak önemliydi. Bir de e, eğer tamamen sıfırlarsak kaslarda e, tabii bir gerileme oluyor. E, tekrar başladığınız zaman zorlayabiliyorsunuz. O yüzden sakatlamamak falan öncelik oluyor bir ara verdikten sonra korta çıktığınızda. E, benim için de öncelik buydu yani. Ben tekrar korta çıktığımda tekrar güçlü olayım. Zaten e, mutlaka Uluslararası Tenis Federasyonu daha önceden bir bilgi vermesi gerekirdi. İşte şu zaman başlayacağız, ona göre çalışmalara başlayın diye. Hani zamanım olacağını biliyordum. Ama hep aktif kalmaya devam ettim ne kadar zor olsa da.
E, ne kadar önce kortta antrenman yapmaya başlayabildin?
Şimdi iki ay gibi bir süre oldu. Bizim kulüplerimiz devlet izniyle bir Haziran'da başladılar. Ama milli sporcular, işte olimpiyat destekli sporcular, daha önce olimpik olan sporcular falan bakanlık tarafından bir izinin söz konusuydu.
Hı hı.
O yüzden ben Mayıs ayında başladım antrenmanlara. Yani bir, bir buçuk ay, iki aylık gibi bir süredir antrenman yapıyorum tenis kortunda.
Çok güzel. Ee, bu süreçte şimdi yapılacak olan turnuvalar bu seneki birçoğu iptal edildi veya ertelendi. Sana göre ya bu sene sence bu turnuvalar gerçekleşir mi yoksa iki bin yirmi bir sezonunu beklememiz mi gerekir? Yani önümüzdeki süreç hakkında ne düşünüyorsun?
Ya açıkçası ben birazcık karamsardım. Çünkü e, hem bütün ülkelerde e, kontrol alınması güç bir e, hastalık olduğu için, bulaştırıcılığı çok yüksek bir e, hastalık olduğu için e, bizim işimiz çok e, internasyonel, uluslararası. Öyle olduğu için de çok seyahat etmemiz gerekiyor. Farklı farklı şehirlerde oynuyoruz. Mutlaka uçağa binmemiz lazım. İşte bulunduğumuz ülkenin şu anki e, kurallarına uymamız lazım filan. Ee, öyle olunca e, çok ihtimalli görmüyordum. Ee, ama e, hem şu anki biraz iyileştirmeler hem de E, bütün sporlar açılmaya başladı. İşte N B A, e, futbol ligleri başladı. E, tabii esasında e, ülke içinde e, oynamak daha kolay. E, şimdi biz de burada e, ulusal, ulusal turnuvalar olsa çok rahat bir şekilde katılabiliriz. E, ama uluslararası anlamda ne zaman seyahatler başlayacak, o zaman biraz tabii kendimizi güvende hissetmek falan önemli olacak. E, Fransa açık bir açıklama yaptı. Hani biz mutlaka yapacağız diye Eylül sonunda. E, Eylül sonunda yapılacak turnuva daha bana e, yakın geliyor. Yani daha olabilir geliyor. Ama normalde takvimde Ağustos'ta Amerika açık var. E, Amerika açık şu anda, yani şu anda New York bir ara koronavirüsün tamamen başkenti oldu. E, hala problemler yaşıyorlar. Aynı zamanda ırkçılıkla ilgili problemleri var. Sadece koronayla ilgili de değil. O yüzden e, Amerika açıkla ilgili biraz daha e, olmayabileceğini düşünüyorum açıkçası. Olursa da çok farklı şartlar altında olacakmış diye bir söylenti var. E, o da ne kadar doğru olacak bilmiyorum ama e, Eylül ayında bence turnuvalar başlayacak diye düşünüyorum en geç.
Yine de belirsizlikler devam ediyor yani. Tahmin edilemiyor gidişattan dolayı.
Çok devam. Evet, çok ve şey yani hani e, şu anki bütün e, vakalar, işte hastanelerin durumları, seyahatler daha hiç başlamadı. Hani o zamanlar başlayınca neler olacak kimse bilmiyor.
Evet.
Zaten hani verilen açıklamalarda hep duruma göre değişebilir diye bir not düşüyorlar. İnşallah beklediğimizden de iyi gider, bir şeyler değişir. Yani ben bir mucize bekliyorum.
Evet, inşallah. Ee, şimdi şöyle bir sorum olacak. Ülkemizde hani birçok ilki gerçekten gerçekleştirdin. Bu yaptığın, sağladığın, kazandığın başarılar arasında senin için en özel olan hangisi?
Ee, en özel olan e, iki tane var. İkisini böyle şey yapamıyorum, çok e, ayıramıyorum birbirinden. E, bir tanesi olimpiyatlar. E, gerçekten bir çocuk olarak hep olimpiyatları izleyerek büyüdüm. Ve Türkiye'de daha önce de e, teniste kimse temsil etmediği için hani böyle içimde hep olimpik olma arzusu vardı. E, o yüzden benim için bir hayal gerçekleşti Rio iki bin on altı olimpiyatlarını oynayarak. O benim için çok değerli. E, bir de tabii ki e, İstanbul Cup ben çocukken başladı ülkemizde. Ben on beş yaşında okula gidiyordum. E, o zaman oynayacak fazla kişi olmadığı için bana wildcard vermişlerdi. Ben on beş yaşımda e, A milli takım oyuncusuydum. E, o yüzden ana tablo oynama şansım olmuştu. Ama o turnuva, yani esasında turnuvada bir katılımcı gibi değil, bir hayran gibiydim. İşte Venus Williams gelmişti ilk önce. E, Ataköy Crowne Plaza'da olmuştu. Daha sonraki seneler işte o zamanların bir numaraları Petrova, daha sonra Sharapova, Dementieva, Radwanska. Yani inanılmaz büyük tenisçileri İstanbul Cup'ta izleme şansım oldu. Ve çok hayran oluyordum onlara.
Ve e, hep böyle sonuçta uluslararası tecrübem çok olmadığı için hep başarılı olmayı hayal ettiğim turnuva İstanbul Cup oldu. Hep gözümü kapadığım zaman hani bazen kendimizi bir yerlerde görürüz. Hani ben bir kupayı kaldırırken ya da bir maç kazanırken hep hani e, antrenörümün, annemin gözünün içine bakacağım, e, e, kendi seyircimin e, de İstanbul Cup'ta bir şeylerin olmasını hayal ederdim. O yüzden e, iki bin on altıda da e, kazandım onu. Hani bir çocukluk hayali gibi. E, ikisi benim için kariyerimde çok ayrı tabii yerleri var.
Ee, Türkiye'deki tenisin popülerliğinin artmasına gerçekten yani katkın çok büyük. Yani özellikle Sharapova ile on beş bin kişinin önünde oynadığın maç, e, gerçekten buna çok fazla katkı sağladı. Yani birçok çocuk, genç, e, tenis oynamaya başladı. E, bu maç senin için nasıl bir tecrübeydi ve yaptığın sporun, e, ülkendeki popülerliğini arttırmak ya senin için nasıl bir duygu?
Yani bu çok güzel bir duygu. Çünkü ben hep e, Türk tenisinin gelişimini hayal eden birisi oldum. E, o yüzden özellikle ilk önce İstanbul Cup şampiyonluğundan sonra esasında bizim ne kadar tenisi sevdiğimizi, ne kadar e, potansiyelli olduğumuzu, hem olarak hem oyuncu olarak ne kadar ilgi gösterebildiğimizi e, ben bu süreçte yaşadım. E, bu da bana gerçekten büyük bir gurur verdi. Çünkü hep bir parçası olmak istedim e, bunların. E, ben her zaman e, çalışmaya ve e, genel olarak herkesin bir şeyleri başarabildiği, bana bir şey dediğiniz zaman ya bu olmaz demem ilk önce. Hep olabilir, nasıl olabilir, çalışabiliriz, yapabiliriz diyen bir yapım var. E, o yüzden tenisle ilgili de ne kadar hani zor olmaz deseler de benim çocukluğumdan beri e, ben hep oldurmayı isteyen biriydim. E, o yüzden bunun bir parçası olmak tabii ki çok gurur verdi bana. E, benim için hani kariyerimin en önemli anlarından bir tanesi o Sharapova maçı. E, çünkü birincisi hani insanlar zannediyor ki sadece Sharapova olduğu için o kadar insan bir araya geldi. Hani ben o turnuvaya hazırlık sürecinde e, arabada giderken bir ışıklarda durduğum zaman, şöyle bir kafamı çevirdiğim zaman e, yandaki insanların yapacağız değil mi, oynayacağız değil mi, işte kazanacağız değil mi falan diye beni desteklediğini hatırlıyorum. Yani esasında bizim insanımız e, kendi kanından, kendi canından birilerini sahada görmeyi gerçekten çok istiyor ve e, bunda bununla çok motive oluyor. Hani benim Sharapova karşısında mücadele edecek olmam insanları e, çok bence mutlu etti ve o kadar insanı bir araya getirdi. Tabii ki büyük bir şampiyonu burada izlemek önemli ama o şampiyon zaten daha önce de gelmişti. Serena Williams da gelmişti. E, bu W T A Championships olduğu zaman üç sene.
O yüzden hani bir tenis için on beş bin kişinin bir arada olması, hani benim büyük bir şampiyona karşı mücadele vermem, e, Türk tenisinin altın günlerinden bir tanesi. Ben onun bir parçası olduğum için e, çok mutluyum ve unutulmaz bir anı olacak benim kariyerimde hep.
Teşekkür ederim. Ee, son bir yıldır e, güzel başarılar elde eden e, on altı yaşındaki Coco Gauff sence başarısını devam ettirebilir mi? Yani bu kadar erken yaşta e, ka- elde ettiği başarılar sence bu devam eder mi? Bu hakkında ne düşünüyorsun?
E, yani gerçekten son dönemde çok e, genç isimler çıkmaya başladı. Hani bir dönem herkes umutsuzluğa düşmüştü. Eski şampiyonlar, eski gençler gibi şampiyonlar olmuyor diye. İşte Sharapova on beş yaşında, on altı yaşında Wimbledon'ı kazandı. Hingis öyleydi. Hani böyle eski eski gençler e, çıkmıyordu. E, şimdi Coco e, onlardan bir tanesi tekrar olmak için bir e, yol çizmeye başladı. Aynı şekilde Andreescu, Bencic bir dönem çok genç yaşta e, başarılı olmuştu. E, bence devam ettirecek başarısını. E, çünkü e, gerçekten üstün bir yetenek ve bence en önemlisi yaşayacağı hayatın çok farkında gözüküyor. E, bir olgunluk ve bir istek görüyorum. Onun dışında çok ciddi sponsorları var. E, nereden baksanız hani o e, destek de bir sorumluluk gerektiriyor. Yani yürüyeceği yoldan emin ve o sponsorlara karşı da bir yerde sorumlu bence. E, o yüzden e, gelişim çok önemli. Hiçbir zaman e, bizim sporumuzda, yani belki her sporda öyle ama ben kendi tenis adına konuşacak olursam e, gelişmeye devam etmek çok önemli. Yani yaptığınız bir başarı e, maalesef ömür boyu sizi götürmüyor. Hep daha iyisine, hep daha gelişmeye devam etmek gerekiyor. Ama ben hem onda hem ailesinde hem etrafında, e, Amerika zaten e, bu konuda çok öncülük etmiş bir ülke. Yani e, Coco'nun önünde çok önemli idoller var. E, yürüyeceği yolda sağlam durmasını sağlayacak. O yüzden bence e, ismini uzun yıllar bence duyacağız. Yani devam ettireceğini düşünüyorum başarısını.
Peki mesela e, genç bir sporcu hakkında böyle düşündükten sonra şunu da sorabilirim sana. İşte Federer, Serena Williams gibi hani yaşları ilerlemiş ama hala hırsları ve performanslarını en üst seviyede tutabilen sporcular hakkında ne düşünüyorsun?
Ya bence onların hepsi çok büyük bir ilham kaynağı. Çünkü burada bize verilen mesaj esasında e, bu sporu ne kadar sevdikleri, bu spor için e, ne kadar e, tutkulu oldukları, e, tamamen e, kazandıkları paralardan bağımsız. Hani hem Federer hem Serena Williams e, çok büyük paralar kazanan sporcular ama bunu e, tamamen aracı olarak gören e, sporcular. Her şey sevgide bitiyor bence. O seyirci önünde hala bir ilham olmaya devam etmek, hala o sevgiyi ve hırsı içlerinde hissetmesi Yani muhteşem ilham kaynakları. Yani eğer e, çünkü zor bir hayat, hem çalışmanız gerekiyor, hem seyahatlerimiz zor. Hani bir e, kendini ada, adamak var ve bunu senelerdir, yirmi senenin üzerindedir yapıyorlar. Bu çok zor bir şey. E, ama bir gün bu kararı verdiklerinde de şu anki yaşadıkları hayatı kapatıp başka bir sayfa açacaklar. Hani buna da hazır olmak gerekiyor. Bunun birazcık yaşla alakası yok açıkçası. Hani bu defteri kapatıp yeni bir sayfa açmak için demek ki hazır değiller. E, bence eleştirilmemeliler de. Bizde şey var böyle, yani bırak artık kaç yaşına geldim gibi bir e, şey başlayabiliyor. Ama e, yaşayan için öyle değil. Hala o içlerindeki sevgi e, olduğu için. E, ben de onlardan ilham alıyorum açıkçası. Yani tenisin yaşı çünkü çok ilerledi. Yani be-, benim çocukluğumda otuz yaşında, yirmi dokuz yaşında bırakıyorlardı. E, şimdi böyle otuz dört yaşındayken falan daha birkaç senen daha var diye yorumlar olabiliyor. Benim çok sevdiğim Vinci İtalyan en yüksek kariyerine, yani kariyerinin en yüksek noktasına otuz dört yaşında geldi. Hani tenisin içinde çok güzel hikayeler var gerçekten.
Ee, şunun hakkında bir şey sormak istiyorum şimdi. Ee, son yıllarda yani tenis maçlarının heyecanı yüksek olma, yani izlerken heyecan gerçekten çok yüksek. Ama e, yeni nesil izlenme oranları böyle birazcık düşüyor. Bunun sebebi de maçların süresi. Ee, sence bu izlenme oranlarının düşüşünü durdurup bunu tekrar yükseltmek için ne gibi değişikliklere gidilebilir?
Ya açıkçası hani tenis her zaman e, uzun süreli oynanan bir spordu. Bence hani bunun süresiyle çok alakası yok. E, sporcuların tanınmışlıklarıyla biraz alakası var. Hani bu yeni nesile gerçekten insanlar yavaş yavaş tanıyor ve e, gerçek anlamda tanınmak için çok istikrarlı bir e, grafik yakalamak lazım. Şimdi mesela en genç jenerasyondan bir istikrar yakalayan Thiem, Avusturyalı. E, kaç kere e, işte A T P Finals'da e, final oynadı. Yani çok fazla yüksek e, turnuvalarda bir şeyler yapınca genç olmasına rağmen e, daha fazla izleniyor, daha fazla takip ediliyor. Hani bu istikrarı yakalamak çok önemli. Baktığımız zaman diğer genç nesil hala birazcık dalgalı gidiyor. Hani bir turnuva çok iyi gidebiliyor, diğer turnuva biraz daha e, ilk turlarda, ikinci turlarda kayıpları olabiliyor. E, bunlar tabii tecrübeyle e, önemli. Yavaş yavaş tecrübe kazanıyorlar. Önlerinde on sene gibi minimum bir sene var. E, çünkü baktığımız zaman Djokovic ve Nadal da dört saat oynayabiliyor ama seyirciler hala onu seyrediyorlar ısrarla. Yani bu e, daha çok oyuncuları tanıma ve oyun stillerini beğenmeyle alakalı olduğunu düşünüyorum ben.
Ee, uzun yıllar eminim ki tenis oynamaya devam edeceksindir. Ee, ama mutlaka bundan sonrasıyla ilgili hani planlarını şimdiden, e, oluyordur. Yani o, oyun kariyerini bıraktıktan sonra ne yapacağınla ilgili. Ee, bunun için ne planlıyorsun?
Ee, ya gerçekten benim birinci önceliğim e, şu anda kendi gelişimime odaklanmak. Hani e, kariyerimde belli bir e, seneleri devirdiğim için diyeyim. E, tabii ki bu soruları e, oldukça çok alıyorum. E, o zaman da bir bakmam gerekiyor. Hani ben gerçekten kendimi nerede mutlu hissediyorum? E, yani birinci e, önceliğim mutlaka e, tenisi sevdirme projelerinin bir parçası olmak istediğimi düşünüyorum. E, çünkü baktığınız zaman e, ben dediğim, daha önce dediğim gibi hani teniste bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Bir sevgi hem seyirci olarak hem oyun olarak insanların heyecanlandığını düşünüyorum. O yüzden ben bunun ilk önce bir parçası olduğum için bunun devamını getirmek için ve hatta daha da büyütmek için e, projeler e, yapmayı isterim. E, onun dışında tabii ki e, benim yürüdüğüm yolu yürüyen çok az insan var Türkiye'de. E, yaşanılan tecrübeler çok değerli ve e, diğer arkadaşlarıma, yani profesyonel olma yolundaki arkadaşlarıma rehberlik edecek tecrübeler yaşadım. E, o yüzden hem federasyonla hem Türk sporunda psikolojik olarak başka sporlara da yardımcı olabileceğimi düşünüyorum. Hani biz belki e, farklı sporlar yapıyoruz ama iç dünyamız hemen hemen aynı diğer sporlarla da. Hani belki bu tecrübelerimi aktarmak için de sadece tenise değil diğer sporculara da e, faydam olur diye düşünüyorum. E, ama bunlar tabii ki e, şu anda aklıma gelen şeyler. E, mutlaka sporun içinde kalmayı tercih edeceğimdir yani. Ve olimpiyatlara çok ilgim var. E, Türkiye Olimpiyat Komitesi'nde görevler aldım. O, orada da çok büyük keyifler ve tecrübeler edindim. E, yani olabildiği kadar Türk sporuna hizmet etmek isterim kariyerimden sonra da.
Ee, bu kariyerin boyunca yaşadığın işte güzel, kötü, üzücü, seni motive edici, bütün yaşadığın her şeyi böyle göz önüne alaraktan, e, küçük genç tenisçilere ne söylemek istersin? Yani öneri olarak ne verirsin onlara?
E, ya öneri olarak bir kere e, kaybetmenin normal olduğunu onlara söylemek isterim. Çünkü bazen sonuçlara çok odaklanıyoruz. İşte kazanmak, kaybetmek, e, özellikle kaybetmek dünyanın sonu gibi gelebiliyor e, küçük yaşta. Bunu ben çok yaşadım. E, bunun biraz daha normal olduğunu söylemek isterim. Ama onun dışında e, sadece günlük e, durumlara değil de hep böyle büyük resimlere bakmalarını öneririm. E, bu büyük resmi tamamlamak için de yaptığımız günlük çalışmalar çok önemli. Yani bazen ben bunu diyet yapmaya benzetiyorum. Hani e, diyet yapıyor bir insan, tutuyor tutuyor kendini, sonra bir bırakıyor. Bütün e, yaptığı diyeti e, hiçe sayıyor, olduğu gibi yemek yiyor. E, teniste de biraz böyle, yani e, durup durup hani bir yerde tembellik yapıp hiç çalışmayıp sonra bir anda çalışmak hiçbir fayda sağlamaz. Her gün biraz biraz bir şeyleri geliştirerek bir e, bir kişi, bir oyuncu karakteri, bir sporcu e, inşa etmek çok önemli. Birazcık bu konuda e, bu konuya önem vermelerini e, tavsiye ederim. Çünkü çok uzun soluklu bir iş ve her gün ama her gün adanmışlık gerektiriyor. E, sadece bir gün değil. O yüzden de e, bu yola girdiklerinde de vazgeçmemelerini öneririm. Yani her hedef ulaşılabilir diye düşünüyorum. Hayal etmeye devam edip e, gerçekleşeceği günü gerekliliklerini yaparak beklemelerini öneririm.
Çok teşekkür ederiz. Ee, gerçekten çok keyifli bir sohbetti. Tekrardan bize zaman ayırdığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bütün izleyicilere, Bilgi Üniversitesi'ne her zaman çok ilgi gösteriyorlar. Çok mersi güzel, e, keyifli sohbetimiz için. Ben de teşekkür ederim.
BİLGİSpor Q and A serimizin yedinci bölümünün sonuna geldik. Bugün Çağla Büyükakçay'la beraberdik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. İyi günler.